Gençler esenlik. Şöyle bir az küçük söyleşi yapalım. Uzunlar geldi iki tane. Onun arkasından kısa söyleşi yapalım. Bilmiyorum uzun mu seviyorsunuz? Kimisi diyor abi uzun çek, kimisi kısa çek diyor. Şimdi yolda giderken benim bir saat, bir saat on dakikalık bir yolum var. Gidip gelirken her gün gidip geliyorum. Dolayısıyla çekme şansım var. Genelde akşam gelirken telefon görüşmeleri olduğu için o süreçte akşam çekemeyebilirim ama sabah büyük ölçüde müsaitim. Bir saat çekmeye başladığım zaman yarıda kesemiyorum ben. Başladı mı devam. O yüzden bakarız duruma göre az veya çok çekeriz. Ama bu böyle kısa olsun, yavaş gidelim hep. Şimdi dostlar şunu anlatmak istiyorum özellikle. Ne konusu olsun? Fırsat konusu olsun. Şimdi çok gördüğüm özellikle insanlarda, ya maalesef bir takım insanlarda, bu benim yakınlarımda da vardı. Harcama ve mevcut durumda bocalama durumu var, tamam mı? Bununla ilgili ben Antalya'ya geldim. Ciddi bir karar verip köklü bir değişiklik yapıp Antalya'ya geldim. Çok şükür şu ana kadar da memnunum. Gayet yolunda her şey. Geç abiciğim geç. Heh. Adama yol verdim, adam geri gitmeye başladı. Her şey yolunda. Şimdi burada şöyle bir süreç var arkadaşlar. Birçoğunuz burada takılı kalacak. Daha önce de hayatımda böyle bir süreçler oldu. Karar verip, yani şey diyor ya Osman Pamukoğlu. Bu komutandır. Bu askerlerin yani yönetim sanatı nedir? Eskiden gelme askerliktir. Şimdi siyaset bilimi döndü falan ama esas askerliktir yönetim sanatı. İnsanları yönetirsin. İkmal, bir sürü şeyi düşünürsün falan. Gerçek orada hayatın kendisini görüyor. Hayat karar ve eylemdir diyor adam. Bitti bak. Daha başka bir şey açıklamaya gel. Karar ve eylem. Kararını vereceksin, eyleme geçeceksin. Sonra sonuçlarına göre devam edeceksin. Bu çok önemli. Bunu neden anlatıyorum? Aynı şeyleri, yaşayacağınız şeyleri ben yaşadım. Şurada inşaat var da bir bakayım. Suyla dolu hala. Evet. Aynı Eskişehir firmasına verin. E, attık, kestik. İki. Burada söylenmemesi gereken, gerçi söylesek de bir şey yok da. Sonra reklam, ıdık vıdık bir sürü şey çıkacak. Şimdi bazı konularda tereddüt duyabilirsiniz. Yani olsun mu, olmasın mı, yapsam mı, doğrusu mu mu, değil mi falan diye şüpheye düştüğünüz konumlar olabilir, durumlar olabilir. Bakın şuna kesinlikle söyleyeceğim. Bunu ben gün geç, yıllar geçtikçe ve gün geçtikçe çok daha iyi anlıyorum. Arkadaşlar aman yavaş. Herif maşallah hızlı geliyordu, durdu. Şöyle bir durum oluşuyor gençler. Mevcut durumunuz kötü diyelim. Tamam mı? Bocalı insanlar. Ya geliri yetmiyor, gideri yetmiyor, mevcut durumu kötü, çabalamaya çalışıyor. Ya bir şey olmuyorsa olmuyor işte bak. Bir şey olmuyorsa olmuyor. Onun mücadelesini vermek. Ya adam iş yeri açıyor. beş yıl on yıl para kazanamıyor. Hala mücadelesini veriyor.
Olmuyor demek ki. Bak zorlaman, içeri girmen gün geçtikçe oldu, daha olacak falan olmuyor. Bir şey para kazandırmaya başlıyorsa başından beri görüyorsun. Gidiyor yani. Eğer böyle sürekli ya olur zamanında çok para kazanırsın, gider gelir gider, batarsın çıkarsın, ondan bahsetmiyorum. Hep böyle bir para döndürmeye çalışma, para bulmaya çalışma veya mevcut durum yetmiyor, sadece büyük ölçüde maddi durum ama aile bireyleriyle ilgili bir probleminiz de olabilir mesela. Sorun yaşıyorsunuz, sorun yaşıyorsunuz. Ya kardeşim olmuyorsa bakın gençler, gençlere söylüyorum özellikle. Olmuyorsa orada bir problem var bak. İlerleyemeyeceksin mevcut şartlarla. Yani yaptıklarını yaparak alacağın sonuç değişmez. Eğer şu anda yaptıklarını yapmaya devam ediyorsan abur cubur yiyorsun. Sürekli sosyal medyada, televizyonda vakit geçiriyorsun. Kilo almışsın. Çevre yapmıyorsun. Kendini geliştirmiyorsun. Senin elde edeceğin sonuç seni değiştirmez. Kilolusun, çevren yok, dövüşmeyi bilmiyorsun, sportif değilsin, zihniyet olarak güçlü değilsin. E bunları yaptığın için bu haldesin. Sen bunları yapmaya devam ederek sonucunu değiştiremezsin. Bu sonucu değiştiremezsin. Peki ne yapman gerekiyor? Senin bunu oturup öncelikle çok net şekilde ayarlaman lazım. Ben ne yapabilirim? Yapacağın şey basit. Değiştireceksin. Sana etki eden şeyleri değiştireceksin. Alışkanlıklarını değiştireceksin. Düzenli yatacaksın. Düzenli. Ben dokuz buçuk onda uyuyorum şu anda mesela. Çok güzel. Tıkır tıkır gidiyor. Ama sabah kalktım yedide kalkıyorum. Yani gece ikilere, üçlere kadar, dörtlere kadar kalıyorsun. Spor yapmıyorsun. Abur cubur yiyorsun. Üşeniyorsun her şeye. Ve mevcut durumundan şikayetçisin ama yapmaya devam ediyorsun. Hiçbir şey değişmeyecek. Maddi anlamda sıkılıyorsan veya başka anlamda aile konusunda veya kendinden dolayı bir problemin varsa bunu değiştirmen gerek. Sağlıklı beslenmeye başlayacaksın. Spor yapacaksın. Senin mücadele edeceğin rakiplerin, yani kendinizi biraz üst tarafta alın. Ben kendimi rakip rakip de değil de alanına girmek istediğim, karşılaşacağım insan tiplerine yüzde üç, yüzde beş insanlar olarak görmeye çalışıyorum. Durumu olan, çevresi olan, gücü olan, spor yapan, dövüşmeyi bilen, zihniyet anlamında mücadeleci tuttuğunu kopartan insanlara. Şimdi benim kendimi bu insanlara uygun hale getirmem gerekiyor. Beden anlamında, giyim tarzı anlamında, dil anlamında, çevre, güç. Belki güç ve para anlamında bu insanlarla ben yarışamam ama kendi zihniyetimi buna uyum sağlatmam, bunun için değiştirmem gerekiyor. Aynı şeyleri yaparak Antalya'ya gelmeseydim, alan değiştirmeseydim, aynı şeyleri yaparak elde edeceğim sonuç farklı bir noktaya gitmeyecekti. Gitmez.
Değişim lazım. Değişim şart. Değiştireceksin. Bunu anlamanız gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bunu anlamanız şart. O yüzden hayatınıza etki eden insanlar ve süreçleri değiştirmeniz gerekiyor. Ve bunun için kendini değiştirmen lazım. Zihniyetini değiştirmen lazım. Fırsatlar çıkacak. Hazır olduğunda, sen hazır olduğunda çıkar. Bak hazır olacaksın. Nasıl hazır olacaksın buna? Anlayış anlamında, zihniyet anlamında o fırsatları görebilmen, fırsat yakalaman lazım. Bunun için uyanık olman lazım. Fırsatın üretilmesi lazım. Evde oturup C S G O oynarken, kek yerken hangi fırsat kapına gelecek senin? Şey mi diyecek zengin böyle multimilyarder gelecek kapını tıklayacak böyle rastgele, bugün şu kapıda bir deneyelim bakalım. Şurada bir çocuk varsa potansiyel olan girip kapına tıklayıp seni keşfedecek mi yani? Kendini ispatlaman lazım, atılman lazım. Zevk al- alacaksın. Bir şeyleri başardıkça zevk alacaksın. Ben bunu başarıyorum. Ben bunu yapabiliyorum. Bu bende. Ama bunun için bir şeylerle adım atmaya başlaman lazım. Fırsatlar gelecek hayatınıza. Ya bakıyorum. Yapsam mı? Yapmasam mı? Olsa mı? Olmasa mı? Yapayım mı? Yap. Bakın ben söyledim. Covid döneminde kilo aldım. Spor yapıyordum yine. Fitness falan yapıyordum. Covid döneminde spora bıraktım. Kilo aldım. Bayağı ciddi doksan sekiz kilolara falan çıktım. En yüksek kilolardır. Artık böyle ayakkabımı ilikleyeceğim. Göbeğim falan var ya. Askere gittim. doksan dört kiloydım. Askere gittim. Askerde bana bize komando öğünü veriyorlar. üç bin sekiz yüz kalori mi ne? Abi tatlısı, matlısı, çorbası, ıvırı zıvırı dışarıdan geliyor. Bir de güzel, bir de lezzetli. Evde yiyemezsin öyle şeyi. Muazzam. Gömdüm, ye, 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 yiyoruz. Cips, mips, arka, güzeldir askerlik ortamı böyle yer. Ana gözler falan böyle tombik olmuşum. Geldim askerden Temmuz, yirmi bir Temmuz'du galiba. Bu ne dedim ya? Yani artık yeter dedim. Bakındım hemen tak. Bizim orada spor salonu vardı. Baktım hemen yeter dediğimin ertesi gün fitness salonundaydım. Yiyecekleri düzeni. Ben iradeli bir insanım. Benim iradem güçlüdür. Hiçbir şeye bağlı değilim. Abur cuburları da keserim. Tık bitirdim. Ondan sonra devam ediyor falan, biraz toparlamaya başladık vücudu. Dedim ki bir kickbox dövüş sanatı öğrenelim. Kickbox. Karar verdim. Baktım üç dört tane salona gidip bizim Onur Hoca'ya başladım İstanbul'da. Bak oradan da Ant- Ankara'ya geldim, hemen başladım. Ve gittiğim yer yirmi dakikaydı. yirmi dakika, yirmi beş dakika gidiyorum. yirmi yirmi beş dakika geri dönüyorum. Sadece kickbox için ve hocam da biliyor. Geliyordum. Yani ekstra bir şey yoksa, böyle şehir dışında değilsem, toplantım falan yoksa ben o saatte oradaydım. Hala elim kırılmamış olsa, Ankara'da devam ediyorsa hala oradaydım. Şimdi biraz elim toparlasın. Yazdan sonra ancak doktor dedi şeye gidebilirsin kickboksa.
Fitness'a başlayacağım. Bakıyorum şimdi hemen bayramdan sonra başlayacağım. Geri. Çünkü el kırık olduğu için bir şey tutamıyordum. Çarpmak falan tehlikeliydi. Ve kickboksa da yazdan sonunda doktor başlayabilirsin dediği an başlıyorum hemen burada. Ben kendime disipline, vücudumu, zihnimi disipline etmek zorundayım. Benim başka çıkar yolum yok. Hepiniz için geçerli bu. Sizin de çıkar yolunuz yok arkadaşlar. Çıkar yolunuz yok. Bunu disipline etmek zorundasınız. Kendinizi geliştirmek zorundasınız. E şimdi bakıyorsun adam bırakıyor ya kendini, salıyor. Spor yapmıyor. Yemek abur cubur yiyor. Her şey sa- ya olmaz böyle, olmaz. Gencecik çocuklar obez. Yapmayın. Yapmayın, gözünüzü seveyim yapmayın. Sakın. Sakın bu işlere bulaşmayın. Kendinizi toparlayın. Ya olur ara ara kaçırırsınız. Kötü dönemler olur iyi. Ama üç yüz altmış beş günün şöyle bir üç yüz günü, üç yüz elli günü bir mis gibi tıkır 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 işleyen şekilde olsun. Disiplin altına girin. Sonra fırsat yakalayacaksınız. Sizin gibi düşünen. Çünkü sen ne olursan, ne haline gelirsen, nasıl bir şey olursan senin etrafındaki insanlar da o hale gelecek. Yani sen sporcuysan, disiplinli şekilde ilerliyorsan, girişimci kafana düşünüyorsan, senin eşin, dostun, arkadaşın, çevrenin obez, ya boş ver ya, parası olsa da böyle har vurup harman savuran tipler olma ihtimali yok denecek kadar az ya. Burada kendini o hale sok. Olmak istediğin adam kimdir ya? Kim? Ali Koç mudur? Ne bileyim, Putin nedir senin olmak istediğin? Steve Jobs gibi bir adam. Sen olmak istediğin adamı düşün ve bu adam ne yapıyorsa, ne yapacaksa sen o hale gel. Bu adam ne yapar? Kötü mü beslenir? Beslenmez. Sen de dikkat edeceksin. Spor yapar. Sen de yapacaksın. Haftalık bilmem ne dergisini mi okur bu adam? Maddi anlamda sana külfet olmuyorsa artık bir sürü şey var. Onları okuyacaksın. Haberleri takip edeceksin. Senin yapman gereken şey bu. Gencecik çocuklarsınız. Kafanız pırıl pırıl çalışıyor. Muazzam çocuklarsınız ya. Harcamayın kendinizi. Harcamayın. Harcamayın. Görüyorum ya, çok büyük işler başarabilecek durumdasınız ya. Çok büyük işler başarabilecek durumdasınız. Niye kendinizi bırakıyorsunuz ki? Neden kendinizi bırakıyorsunuz? Neden kendinizi kötü hale getiriyorsunuz? Sakın. Sakın. Önemli olan Sizin kendinizi toparlamanız bir an önce, bir an önce sağlamlaştırmanız, fırsatları yakalamanız ve radikal kararları al, almanız. Keşke ben de geçmişte bir bazı radikal kararları alabilseydim. Üniversite okumak gibi bir yanlış yaptım. Ha, şu an belki iyi olabilir. Çok şey kattı mühendislik, çok şey kattı siyaset bilimi ama okumasam Tarcanbot diye bir şey geliştirdim. Bununla belki çok daha büyük para kazanabilirdim. Yapacak bir şey yok. Ama şimdiden sonra bu fırsatları kaçırmamak üzere and içtim ya. Akıllıca davranacaksın, düzgün davranacaksın, güzel bir çevre kuracaksın, iş bitirici olacaksın, zorlayacaksın kendini. Şu anda bak yeni geldim, bilmediğim alandayım. Zorlayabildiğim kadar zorlamaya çalışıyorum kendimi. Neden? Çünkü kendimi geliştiriyorum. Zorlamadan geliştiremezsin ki kendini. Zorlayacaksın kardeşim. Zorlayacaksın. Son anına kadar zorlayacaksın. Bununla konuş, ben, ben konuşamam, ben yapamamış derse bitti. Yapacaksın, yapamaz. Kafada bit, ona at ya, yapılamam, edemem ben, at bunu. Yap, beceremeyeceksin. Olabilir. Becermek için uğraştın mı? Uğraştın. Yapamam dediğin şeyi yapmak için uğraştın mı? Uğraştın. Yapacaksın. Bir olmayacak, iki olmayacak, üç olmayacak. Sor. Senden çok daha tecrübeli insanlar var. Sor. Bunu nasıl yapabilirim? Onu nasıl yapabilirim? Ya inşaat işine girdim. Bu yapılacak deniyor. Ben inşaattan hiç anlamam ya. Ama nasıl yapılacak? Belediyede bir şey falan. Ona soruyorsun, buna soruyorsun. Oradan öğreniyorsun, buradan öğreniyorsun. Buluyorsun yolu, çözüm üret. Senin o işi çok iyi, zaten uzman olursun o işi çok iyi bildiğinde. Ama o işi bilmiyorsan bile o işi nasıl çözebileceğini bilmen gerekiyor. İstanbul'da yaşayanlar, ben İstanbul'da yaşadım, çok şey kattı bana ya. Bayılıyorum İstanbul'a bu. Ben neresin dediklerinde Eskişehir yerinde İstanbul'u, İstanbullu gibi hissediyorum. Çok şey kattı, iş bitirmeyi kattı bana. Şehirde, o şehirde sürekli sağa sola gittim. Geziyorsun. O metro, bu metro, Google'dan bakıyorum falan, artık avucunun içi gibi, tamam ya, bilmediğim yer mi? Tamam, gidip buluyor. Nereye gideceğim? Bilmediğim bir ilçeye gideceğim. Tabelası var, ona yakın nereleri var? Aç Google'dan bak, tabelaları izle, gidiyor. Maps'i bile kullanmaya gerek yok. Nokta atışı gitmeyeceksen. Yani bunu çözebilecek yapıya gelmeniz gerekiyor. Yapabilirsiniz gençler. Bakın yirmi yirmi beş yaşındaki gençler Avrupa'da neler başarıyor. Ne farkımız var değil mi? Maalesef bizim aileyle ilgili problemimiz var ya bu memlekette. Aileler çocuklara yapamazsın, edemezsin. Dur ağzı mamana ben vereyim. üç beş yaşında çocuk yemek, dur sen yiyemezsin ağzına vereyim. Sonra çocuk on yaşında yemek yemiyor. Allah Allah, niye acaba yemek yemiyorsun? Soktun ada, çocuğun karşı şeye ağzına kaşığı. Soktun çocuğun ağzına. Sen yapamazsın, salaksın der gibi. Dur sen yapamazsın. Çocuk bir şey yapmaya çalışıyor oradan. Su almaya çalışıyor bir şey. Dur vereyim ben. Ya bırak öğrensin bu çocuk bunu ya. Yok bilmem neyi kırar. Yok bir şey. Ya kırsın. Yok şunu ya- yapsın. Lan öğrenecek, böyle öğrenecek bu çocuk.
Şey var mı ya? Şöyle düşünün o kafayı. Ya çocuk yürümesin düşer. Lan düşecek. Düşecek çocuk. Olay o zaten. Düşerek öğrenmesi. Yanlış yaparak öğrenmesi. Ama mücadeleci ruh. Bunu aileler çocuklarda mücadeleci ruh. Hepimizin böyle yaptılar ya. Biz de muhtemelen çocuklarımıza böyle yapacağız. Daha bilinçleniyorsun ama ister istemez böyle yapıyorsun. Mücadeleci ruh kazanacağım. Bunu nasıl kazanacağım? Mücadeleci ruhu fitness'ta kazanamazsın kardeşim. Ağzına burnuna yumruk gelmeye başladığı zaman mücadeleci ruhu kazanıyorsun. Senden çok daha iyilerle dövüşüyor. Millet korkar kendinden daha iyi dövüşmeye. Ben bayılıyordum ya. Benden iyi çocukla dövüştüğüm zaman dayak yiyorum o gün ya. Her yerim morarıyor. Ağzım burnum kan oluyor. Ama kendimi geliştiriyorum. Diğer çocukları pataklıyorsun. La bu çocukla yapıyorsun. Diğer çocukları patakladığın yöntem bununla işe yaramıyor. Ağzının üstüne yumruğu yiyorsun. Diyorsun ki ha bak sağ elimi düşürüyormuşum demek ki. Yani kendinden daha iyi insanlarla, daha sağlam insanlarla mücadele ediyorsun kickboksta. Öğrenmek için. Mücadele ediyorsun. Bunlarla uğraşıyorsun. Bunlarla uğraşmadan olmaz. Bunlarla uğraşmadan olmaz. Kendini zorlamadan olmaz. Mücadeleci ruha sahip olmadan olmaz. Bunları yapabilecek çocuklarsınız siz ya. Sizi inandırdılar. Aileniz bunu yaptı. Ailenizin, ben her zaman diyorum. Ailenizin sizi el bebek gül bebek büyütmesi iyi bir şey değil. Ve bunu anladığınız an büyümeye başlayacaksınız. yirmi yirmi beş yaş artık aileyle kendi ayaklarının üstünde durmaya başla. Bak bu hata yaptığım hatalardan bir tanesidir. Söylüyorum. Yapabilirsiniz. Fırsatları yakalayın. Bir sürü fırsat var. Her yerde çok büyük fırsatlar var ama bunlar böyle oturayım hemen bir adım atayım hop milyonları kazanayım. Öyle olmuyor. Mücadele edeceksin yıllarca. Yıllarca mücadele edeceksin. Ama yıllarca bir yerde maaşlı çalışırsan nerede olacağın belli. Sonun belli, her şeyin belli. Fırsatları kovalarsan ne olacağın belli. Başaracaksın. Başarın gençler, başarın ya. Şu Türk gençleri başarsın ya. Ya ben başarabileceğinizi biliyorum. Ben yapabileceğinizi biliyorum. Siz bakmayın. Dünyada böyle falan. Ya Türkiye'de muazzam her yer. Fırsat kaynıyor. Evet. Hukuki anlamda, destek anlamında, sistem anlamında yandaşlık mandaşlık götürüyor. Yok bilmem nelere üye olacaksın, yok cemaat, yok ıvır, yok mason, yok bu şey. Ben de bunun sinir oluyorum. Ama onları bir kenara atın. Yani kardeşim artık bu şöyle böyle büyümenin diğer bir şeyi. Erkek olmanın, adam olmanın diğer bir mevzusu. Başkalarını suçlamayı bırakacaksınız.
Başınıza gelen her şey sizin suçunuz. Her şey ya da sizin yaptığınız güzel işler. Ne gelirse. Bunu düşündüğün an, bunu böyle gördüğün an bu iş çözülecek. Fırsatları kovalayın. Çok büyük fırsatlar var. Göremiyorsanız demek ki şu an o fırsatları görebilecek potansiyelde değilsiniz demektir. Bunu da değiştirebilirsiniz. Neyse çok da uzatmayalım. Kısa olacak dedik. Ben inanıyorum kardeşim. Siz başaracaksınız ya. İnşallah yıllar sonra abi seni izliyordum, böyle yaptım, artık şimdi böyle diye. İnşallah bunlarla görüşeceğiz ya. Esen kalın arkadaşlar. Kendinize inanmayı hiç bırakmayın. Görüşmek üzere.